Merhaba arkadaşlar, bugün lokmalık kaşarlı poğaça tarifi paylaşıyorum. Öncelikle sütümü kabıma alıyorum. Suyu ilave ediyorum. Toz şeker, kuru maya, sıvıları karıştırıyorum. Sıvıları karıştırdık. Süt, e, su, maya, toz şeker. Süt ve suyum ılıktı. Yumurtam oda ısısında. E, sıvı yağını kattım. Bir adet yumurta akı, yumurta sarısının üzerine gelecek şekilde ve unu ilave ediyorum. Tuzunu katıyorum şöyle. Evet arkadaşlar, hamurumuzun yoğurma işlemi bitti. Hamurun kıvamı şu şekilde, güzel bir hamur oldu. Bir saat kadar oda ısısında kapağı kapalı bir şekilde bekletiyoruz mayalanması için. Arkadaşlar hamurum bir saat bekledi, mayalandı. Şu şekilde havasını alıyoruz ve tezgahın üzerine hamuru alacağım. Evet, hamurdan bezeler yaptım. otuz yedi tane beze çıktı. Ve şöyle küp küp doğradığım kaşar peynirleri şöyle küçük bezelerden üzerine bastırarak açıyoruz. Ve kaşar peynirini koydum. Şöyle birleştiriyoruz bütün uçları. Şöyle yuvarlayıp tepsiye alıyoruz. Ve oda ısısında tepsi mayası gelmesi için otuz ila kırk beş dakika arası bekletiyoruz.
Arkadaşlar hamurum çok güzel, yumuşacık. E, mayalı poğaçaların hamurunda e, bütün malzemelerin ılık olması lazım. Onu dikkatli şekilde ilave etmemiz lazım ve güzel oda ısısında hamurumuz mayalandığı zaman tepsi mayası da çok önemli. Oda ısısına göre otuz ila kırk kırk beş dakika arası değişebiliyor. Ortam sıcaksa otuz dakika arasında bile mayalanabiliyor. Ve e, hamurumuzu isterseniz geceden yapıp e, buzdolabına koyabiliriz veya mutfak çok soğuksa mutfakta da bekletebiliriz, sıkıntı değil. Ve sabah hazır bir şekilde poğaçamız mayalanmış bir şekilde olur. Buzdolabında beklettiğimiz hamuru e, oda ısısında belirli bir miktar beklettiğimizde şekil vermemiz kolay olur. Bazen ben öyle yapıyorum. Geceden hamurumu ayarlıyorum. Sabaha hazırlık olmuş oluyor benim için. Ön hazırlık kolaylık oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Buzdolabında bekletip hamurunuzu sabaha belirli bir miktar oda ısısında beklettiğinizde kahvaltıya hazır olmuş olur. Şu şekilde bezeler yaptım. Şu şekilde ve tepsiye alıyorum hamurlarımı. Arkadaşlar poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürdüm. Çörek otu ve susam serptim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar size içini göstermek istiyorum poğaçamın. Kaşarın erimiş hali ve dokusu çok güzel, yumuşak bir poğaça hamuru. Şu an tamamen soğumadı. Yapacaklara kolay gelsin.